Herkese merhabalar. İlk videoma makyaj ile başlamak istiyorum ama işin en temel olan kısmı, yani fırçalarla başlıyoruz. Bir sürü fırça var. Nereden başlayacağız? Nasıl devam edeceğiz? Vallahi ben bile onları böyle kategori kategori ayırdım ama işin en kısa ve en özet haliyle anlatmaya gayret edeceğim. Neden fırçalarla başlıyorum biliyor musunuz? Makyajda en önemli detay bence fırçalar. Çünkü şu an size ilk olarak başladığımda eğer elime ayna, far, işte diğer makyaj ürünlerini alarak başlasaydım fırçaları tanımadığınız için bu süreç sizi biraz zorlayabilirdi. Ama ben en başından fırçalarla başlayacağım. İşin en önemli detayının fırçalar olduğunu beraber göreceğiz. Şimdi nasıl kategoriye ayırdım? İlk olarak yüz fırçalarım var. Onlar 3 grupta ayrıldı. Sebebi şu, bunlarla pudra ve sıvı fondöten, BB krem, CC krem bunları sürebilirsiniz. Çok fazla fırça var ama ben neden çok fazla fırça değil de temel fırçaları getirdim? Çünkü çok fazla gereksiz fırça var. Uzun deneyimlerim sonrasında en iyi performansı veren, en uygun kategoride olan ürünleri getirmeyi tercih ettim. İlk olarak madem elimdeler bunlarla başlayayım. Pudra ve sıvı fondöten, BB krem sürebileceğiniz ürünleri anlatmak istiyorum. MAC'in 187'siyle başlamak istiyorum. Bu en klasik fırçadır. Nereye giderseniz gidin. Yani hangi make-up artistle konuşursanız konuşun, size yüz için önereceği fırça genelde budur arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Ucunda ince kılları var. Bu sayede alınan ürünü cilde çok eşit bir şekilde yayıyor ve çizgi bırakmıyor. Diğer fırçalar gibi çünkü kalın değil. Kalın olduğu zaman mesela bu bir pudra fırçası. Pudra fırçası çok kalın ve sık fırçalı olduğu için çizgi bırakır. Bununla asla sıvı fondöten uygulayamazsınız. Ama görünüyor mu kameradan? Bu ince fırçalı ve sık olmadığı için yüzde çok güzel ürünü uygulayabiliyor ve ürünü asla emmiyor. Onun dışında ilk olarak önereceğim bu. Bu birazcık pahalı. O yüzden ona muadil daha uygun bir ürün önereceğim size. O da Real Techniques'ın setleri var. Bu set fırçaların içerisinde 4 ya da 5 tane fırça oluyor. Bu zaten görüyorsunuz set.
Setin tamamını da göstermiş olayım. Böyle bir set halinde satılıyor ama bu size neden ekonomik? Birçok fırçayı birçok kategoride kullanabiliyorsunuz. Bu o setin içerisinden çıkan yine MAC'e benziyor ama MAC'ten birazcık daha ince. Bu daha kalın, bu daha ince ama inanın bence hiçbir farkı yok. Yine ürünü çok güzel alıp tutuyor ve ince kılları sayesinde yüzünüzde çizgilendirme yapmadan kullanabileceğiniz bir fondöten fırçası, BB krem fırçası, CC krem fırçası. Pudrayla devam etmek istiyorum. Şimdi iki tane ürünüm var. Bu benim bestimdi. Yıllarca çok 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 severek kullandım. Real Techniques'in yine Powder Brush diye geçiyor. Yine bu bir set bu arada. Tekli olarak da satılıyor artık ama benim satın aldığım dönemlerde, yani bu fırça 5 senelik bir fırça arkadaşlar. 5 sene önce set olarak satılırken almıştım. O yüzden göz bebeğimdir. Bakın asla hiçbir şey olmadı fırçaya. Bu fırçayla başlamıştım ben pudra macerama ama Sebile Örmez'in çıkardığı Souffle Kozmetik'in bu pudra fırçası benim şu anki favorim. Sebebi çok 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 ince uçlarının olması ve yumuşacık olması. O yüzden bütün yüzünüze pudrayı bununla harika uygulayabilirsiniz. Gelelim ne yaptık? Fondöteni sürdük. Üzerine pudrayı da sürdük. Ne yapacağız? Kontür yapacağız. Allık süreceğiz. Boyutlandırma yapacağız. O yüzden bize daha ince, daha tombul fırçalar lazım. İlk olarak ben kontür yapmakla başlamak istiyorum. Kontür yaparken neleri kullanıyorum, hangi fırçaları seviyorum, onları göstermek istiyorum. 4 tane fırçam var çok sevdiğim. Missha'nın bu fırçası, bu da bayağı eski. Zaten sapları falan bayağı kötü oldu. Missha'nın bu fırçası açısı tombul ama ürünü eğik olduğu için çok güzel yanağın bu kısmına yerleştirebiliyorsunuz. Bakın bu kısma çok net oturduğu için kontürü burada çok iyi uygulayabiliyorsunuz. O yüzden bu fırçayı seviyorum. Bunun dışında yine yeni göz bebeklerimden Souffle, Sebile'nin yine markası. Souffle'yi çok seviyorum. Onun da çünkü fırçası açılı. Açılı fırçasıyla yine yanağınıza tam oturuyor. Tam oturduğu için de son dönemlerde en sevdiğim kontür fırçam yani bu. Diğerlerini birazcık şöyle arka taraflara atmış bulunmaktayım. Onun dışında ne önerebilirim? Yine Real Techniques'in bu Expert Brush diye geçiyor. Yani aslında birçok yere kullanabileceğiniz bir fırça. Bunu şeyde de anlatacağım size. Likit allıklarda da kullanabilirsiniz. Ama ben bunu daha çok böyle sıvı bronzer olursa sıvı bronzerları elime uygulayıp daha sonrasında sürmek için kullanıyorum. Bunu da çok seviyorum.
Yine Real Techniques'ın setlerinden çıkan fırçalardan biri. Bununla da toz uygulamaları, yani toz kontür uygulamalarını çok rahat yapabilirsiniz. Gelelim allık. Allık kısmı da toz ve sıvı olarak ikiye ayrılıyor biliyorsunuz. Toz ve sıvı allık hangisini tercih ediyorsunuz derseniz ben genelde toz allık kullanmayı seviyorum. Çünkü toz allık bence dağıtması ve kullanması daha kolay allıklar. O yüzden de fırça tercihlerimi buna göre yapıyorum. Yine Real Techniques'in Blush Brush var elimde. Bu her zaman, her dönem favorim. Sebebi şu, allık gerçekten çok riskli bir şey. Yani fırçaya çok gelirse ne kadar sallarsanız, vurursanız da bir anda sizi vezir de edebilir, rezil de edebilir. O yüzden bunun ürün tutuşu çok güzel. Yani çok fazla ürün almıyor içine. Çok fazla ürün almadığı için de yüzünüze uygularken kontrollü bir uygulama yapıyorsunuz. O yüzden bu fırçam benim favorim. Yine Souffle'yi anlatacağım. Souffle'nin de bir allık fırçası var. Daha tombul, daha dar diğerine göre. Daha dar olduğu için biraz daha profesyonel uygulama istiyor bence. Yani yeni başlayanlar için kontrol edilmesi biraz zor olabilir. Ama makyajla biraz ilgiliyseniz ve fırça kullanmayı biliyorsanız bunu da çok seveceğinizi düşünüyorum. İki tane favori allık fırçamdan sonra aydınlatıcı fırçası göstermek istiyorum. Aydınlatıcı fırçası için benim iki tane sevdiğim ürün var. Birincisi yine Real Techniques'in fırçası. Bu da yine böyle üçgen açı diyoruz biz buna. Tam net görülüyor mu bilmiyorum. Şöyle bir açısı var. Bu sebeple ürünü kontrollü alabiliyorsunuz ve kontrollü uygulayabiliyorsunuz. O yüzden çok seviyorum. Çünkü aydınlatıcı uygulamak da gerçekten çok zor. Sebebi çok fazla parlak olması. Yani tamamen bir lambaya dönüşebilirsiniz eğer fazla uygularsanız. Real Techniques'in bu fırçası o yüzden gerçekten kontrollü bir uygulama sağlıyor. Bunu da o yüzden seviyorum. Aslında Real Techniques'in bütün fırçaları ekonomik. Sebebi şu. Çünkü set halinde satılıyor. Yani tek fırçaya vereceğiniz bedeli üçlü ya da beşli setlere verebiliyorsunuz. O yüzden Real Techniques'in fırçalarını her zaman çok beğeniyorum ve uygun olduğu için de önermek istiyorum. Souffle'in aydınlatıcı olarak ama ben çok sevdiğim bu yelpaze fırçasını çok seviyorum. Aydınlatıcıyı kullanırken çünkü direkt detay şöyle göstereyim. Fırçanın ucuna çok az miktarda geliyor. Çünkü yelpaze şeklinde açık olduğu için kanatları. Ve uyguladığınız bölgede C bölgesi olacağı için bunda kontrol daha kolay ve güzel. Bu fırçayı da aydınlatıcı olarak, aydınlatıcı fırçası olarak kesinlikle tavsiye ediyorum. Yüz ile ilgili bütün fırçalar bitti. Gelelim göz makyajına. Göz makyajı yaparken bence herkesin yüz için fırça olsun olmasın bu belki değişebilir. Çünkü işte paletlerin içerisinde küçük fırçalar çıkıyor. Onlar da işimizi görür mü? Görebilir ama göz makyajı yapacaksınız ve iyi bir göz makyajı istiyorsanız mutlaka herkesin iki tane fırçası olması lazım. Bir karıştırıcı fırça. O da Bir tane örnek göstereceğim. Şu açıda tombul karıştırıcı fırça. Bir tane de göz farını göz pınarına uygulayacağınız düz fırça. O da şu benzeri bir fırça. Bu iki fırça herkeste olmalı ama bunu detaylandırabilirim. Fiyatına göre, performansına göre, yapmak istediğiniz makyaja göre burada bir sürü ürün var. Ben size anlatacağım. Siz de içinizden kendinize uygun, bütçenize uygun olan ürünü seçebilirsiniz. Şimdi yüz grubundan başladığım için tekrar gözaltı kapatıcısıyla başlayıp ondan sonra göz makyajına geçeceğim. Göz makyajına geçmeden önce hemen size kapatıcı fırçalarımı göstermek istiyorum. Çünkü ne kadar gözünüzün altında bir morluk, kızarıklık vesaire olmasa da eğer makyajı yapıyorsanız bence yüzünüze fondöten sürdükten sonra şurayı boş bırakmanın bir anlamı yok. Çünkü o zaman gerçekten hiç profesyonel olmayan bir görüntü oluyor. Mutlaka çok az da olsa gözaltı kapatıcısı hepimiz uyguluyoruz. Yine Real Techniques'la <laughs> başlayacağım. Çünkü yine bu az önce gösterdiğim yüz fırçalarının içinde olan setlerden çıkan gözaltı kapatıcısı fırçaları bunlar. Bu ikisi mor setten çıkmıştı. Aslında buradaki fırçalar expert fırça olarak geçiyor. Ya da işte bununla aynı zamanda gözaltı kapatıcısını sürerken temizleyip ertesi gün aynı zamanda far fırçası olarak da kullanabilirsiniz. Ama ben işte bunu mesela daha ince uçlu olduğu için daha göz pınarı kısımlarını kullanmayı seviyorum. Sebebi ürünü kontrollü kullanabiliyorum. Elime sürdüğüm ürünü az miktarda aldığım zaman nereye sürdüğümü görüyorum. Şununla buraya girersem çok kalın bir fırça olduğu için göz kapağıma da bulaşacağı için bunu çok tercih etmiyorum. Bunu genelde alt kısımları kullanıyorum. Yine Real Techniques'ın diğer Zebra setinden çıkan yine Deluxe set. Yani her şeyi kullanabileceğiniz Joker fırçalardan birisi. Bunu da yine gözaltı kapatıcısı olarak kullanmayı seviyorum. Onun dışında iki tane daha ürünüm var. Bunları neden getirdim? Bunlar da işte Real Techniques bulamıyoruz işte ya da ulaşamıyoruz dediğiniz noktada çok daha uygun olan, uygun fiyatlı olan fırçalar. NYX'in fırçaları internette online olarak bulabilirsiniz. Ama mesela Eclipse genelde Gratis Watsons'larda çok uygun olan ürünlerden biri. O yüzden göstermek istiyorum. NYX'in bu fırçası eğimli yapıda. O yüzden fırça kullanmayı bilen, bilmeyen herkes bunu çok rahat kullanabilir. İnce uçu şu göz pınarı kısmına kullanabilirsiniz. Kalın tarafında alt kısımda uygulayabilirsiniz. Bunu o yüzden tavsiye ediyorum. Eclipse'in fırçaları da yine uygun fiyatlı olduğu için gözaltı kapatıcısı olmaya uygun bir fırça. Şimdi Gelelim göz makyajını yapalım. Farımız var. Önümüzde birkaç tane renkli far var. Renkli farlarla işte tek renkte bir makyaj yapabilirsiniz. Benim bugün uyguladığım gibi iki renkte yapabilirsiniz. Bunun için iyi fırçalarınız olması lazım. Eğer iyi fırçalarınız varsa her zaman iş çok iyi oluyor. O yüzden şimdi sırayla hemen en sevdiğim göz makyajı fırçalarımı size anlatmak istiyorum. İlk olarak neyden başlayacağım? Yüz fırçalarında nasıl MAC'in bu 187'si klasiktir dedim. Herkesin alması gerekir. Burada da yine MAC'in fırçasını önereceğim. 224 kalın. Bunsuz yapamam. Bunu çok seviyorum. Yani bana deseler ki içinden bir tane fırça seç, bütün fırçalarını alacağız. Kesinlikle 224'ümü asla vermem. 224 benim için çok değerli. Sadece bununla tek fırçayla önüme far paletini koyun. Ben bütün makyajımı yapabilirim. O yüzden 224 benim için çok değerli ve herkese çok önerdiğim bir fırça. Ama tabii fiyatı birazcık daha pahalı. Hani bu noktada herkesin bütçesi buna yeter mi yetmez mi bilmiyorum. O yüzden de size sadece bunu önermek haksızlık olur diye başka fırçalar da getirdim. Sonuçta ben de buna sahip olsam da başka fırçaları da kullanıyor ve deniyorum. 224 haricinde yine MAC'ten başladık. MAC'ten devam edelim istiyorum. MAC'ten fırçalarım olacak size önereceğim. Daha sonra diğer markaların fırçalarına geçeceğim. Yine bu MAC'in bir yılbaşı setinden çıkan yine 224 ama bence arasında fark var. Çok görünüyor mu bilmiyorum ama ikisinin arasındaki farkı hacim olarak görebilirsiniz. Bu çok daha tombul bir fırça. Bu birazcık daha zayıf. Kıl yapısı olarak da bence farklı. Bu çok daha yumuşakken bunun içinde birazcık daha sentetik var bence. Çünkü yılbaşı seti olduğu için biraz daha uygun fiyatlı bir fırçaydı bu. Bu sebepten de bence fiyat olarak kısmak için birazcık katakulli işler dönmüş olabilir. <laughs> Bu 224 de yedeğimdir benim bu arada. Birbirinin aynısı aslında. Sonrasında yine MAC'ten 286. Bu da bütün makyaj artistlerinin çok sevdiği Joker fırça. Ben bunu genelde ucu çok tok, yani böyle bir üçgen ucu olduğu için şunun gözümün katlanma kısmı, yani crease denilen katlanma kısmına uygulamayı çok seviyorum. Burada geçiş ya da karıştırmak için çok güzel bir fırça. Bu fırça aynı zamanda bence gözaltı kapatıcısı da olabilir. O kısımda da çok kullanıma açık bir fırça. Ama dediğim gibi yine işte MAC, yani birazcık bir tık pahalı. MAC'in normal Far uygulaması için küt uçlu fırçasından bahsetmek istiyorum. Bu da göz pınarında, yani işte bu karşıya baktığımız zaman bu taraftaki ya da bütün gözün kapağına uygulayabileceğiniz fırçası, biraz kopya çekeyim, 213. 213 numaralı fırça. Bu da gerçekten bütün makyaj artistlerinin bence koleksiyonlarında olan fırçalardan biri. O yüzden bu da benim koleksiyonumda var. Yine MAC'in özel serilerinden biriydi bu da. Rihanna'nın koleksiyonu olan Riri koleksiyonuna ait bir fırça. İki taraflı. Seyahate vesaireye giderken bunu alıyorum yanıma. Çünkü burada hem karıştırma fırçam var hem de göz kapağına uygulayabileceğim fırçam var. Zaten aslında makyaj yaparken diyorum ya, iki tane fırçanız olsa ya bu sizin için yeterli. Biri göz kapağınıza uygulama yapacağınız küt fırçanız. Diğeri ise gölgelendirme yapmak için kullanacağınız tombul karıştırma fırçası. Onu da göz kapağına uygulamak için bence bu ürünü şu an bulmak mümkün mü? Değil ama yine müdavimleri var. Bakabilirsiniz. Böyle bir ürün seyahatlerde sizin kurtarıcınız olur. Ben genelde sadece bunu alıp gidiyorum. Gelelim daha uygun fiyatta olan ürünlere. Souffle'yi çok seviyorum. Souffle benim yeni en sevdiğim yerli üretim olan markalardan bir tanesi. Fiyat olarak da bence gerçekten fırça kalitesine göre muazzam. Çünkü gerçekten fırçaları yumuşacık. Yani MAC'le kapışır, hatta bence onu bayağı pataklar <laughs> düzeyde. O yüzden Souffle'yi seviyorum ve öneriyorum. Bu iki fırçası karıştırma ve far fırçası. Başta anlattığım gibi makyajda, göz makyajında olması gereken iki fırça aslında. Markanın başka fırçası yok zaten. Sadece iki tane fırça çıkarmış. MAC'in 100 küsür tane fırçası varken bu markanın sadece iki tane ana temel. Sonra yine Real Techniques setlerin içinden çıkan diğer fırçaları da anlatmak istiyorum. Çünkü bu da yine göz kapak bölgesinde gölgelendirme yapmak için kullanacağınız gölgelendirme fırçası olarak geçiyor. Yine güzel karıştırıyor. Ama işte elimde bunlar varken buna çok fazla elim gidiyor mu? Yani gitmiyor. Sebebi kötü olması mı? Hayır değil. Ama bunlarla çok daha rahat çalışabildiğim için bunu unutuyorum. Ama yine de setleri tanıttığım için içinden bu çıkıyor diye de belirtmek istiyorum. Bunu da kullanabilirsiniz. Diğer setleri aldığınız zaman ekstra bir göz fırçası, makyaj fırçası almanıza gerek olmuyor. İşte o yüzden Real Techniques bu anlamda çok daha uygun ve hesaplı. Gelelim kalan fırçalara. Bu fırçaların hepsi benim özel olarak aldığım değil. Ya markadan gelen ya da setlerin içinde çıkan fırçalar. O yüzden bendeyken ara sıra kullandığım için bunları da anlatmak istedim. Yves Rocher'ın iki tane fırçası var bende. Yine bunlar markadan gelen ürünlerdi. Ama bu iki ton bu fırçayı da çok seviyorum. Eğer elinize düşerse, işte olduğunuz yerde Yves Rocher varsa bu iki fırçayı da kullanabilirsiniz. Göz makyajında gayet başarılılar. Onun dışında Yine Essence'ın böyle bir fırçası var. Bu da göz kapağını kullanmak için çok ideal bir fırça. Bunu da uygun fiyatlı olarak alabilir ve kullanabilirsiniz. Missha'nın seti içinden çıkan iki tane fırçam var. Bunları neden sona bıraktım? Bu ikisini dudak fırçası olarak kullanıyorum çünkü. Rujları sürmek için. Bazen rujları yanında taşımaktan ziyade eğer evde makyaj yapıyorsam ruja sürüp dudağıma uygulamayı çok daha seviyorum çünkü. Bu iki fırça da yine Missha'nın setlerinden çıkmıştı. Missha setlerini hala satıyor mu bilmiyorum ama aldığım dönemde gerçekten popülerdi. Fırçalar böyle. Çok fazla fırça var, çok fazla marka var, çok fazla ürün var. Hani insan gerçekten makyaja ilk başladığı zaman neyden başlayacağını, ne alacağını bilmiyor. Şimdi önümde bir sürü fırça var ya, bir tık da size özet yapayım. İlk defa makyaj yapacak, hiç fırçası yok, fırça almak isteyenlere ana temelde ne öneririm onu anlatacağım ve bitireceğim. Fondöten için bence MAC'in bu fırçası çok ideal, çok başarılı. Souffle'nin pudra fırçası olmazsa olmaz. Onun dışında kontür uygulaması için yine Souffle'inki şu ara popüler ve çok seviyorum. Bu kontür uygulaması için ideal. Real Techniques'ın allık uygulaması için bu pembe fırçasını çok beğeniyorum. Gözaltı kapatıcısı içinse, ay seçemedim. <laughs> Gözaltı kapatıcısı için NYX'inkini önereceğim çünkü uygun fiyatlı olduğu için. Göz makyajında tabii ki, tabii ki, tabii ki MAC 224 favorim. Onun dışında göz kapağı içinse daha uygun fiyatlı bir şey önermem gerekir. Onu da Souffle'in bu küt fırçasını öneriyorum. Fırçalarla ilgili aklınıza gelen herhangi bir soruyu alta yorum olarak bırakabilirsiniz. Fırçaların fiyatları, performansları ya da benim atladığım, unuttuğum detaylar varsa bana hatırlatmış olursunuz. Çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi ve şuradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü bundan sonraki içerikler çok hızlı ve çok tatlı bir şekilde geliyor olacak. Sadece fırçaları bilmek yetmeyecek çünkü süngerler çok önemli bir detay. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yeniden yeni video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.